Vardı. Benim en son orayı bir toparlamışlardı. Orada bir tane binanın oraya
Demiş bu güvede sağa geçti bu. Önünde böyle çapraz çakacağım.
Birinci sensörden algılama tespit edildi arkadaşlar. Birinci sensörün olduğu alanda arama çalışmaları başlatıyorum.
Özgür abi. Şey gibi geliyor ona.
Şuradan salabilirsin. Orası bak kuyu, oraya çıkıp.
Enkaz alanında ses dinlemesi yapacağız. Enkaz alanında ses dinlemesi yapacağız.
Hazır.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan yanında bulunan herhangi bir şeye 3 kere vur. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Arama kurtarma ekipleri konuşuyor.
Evet. Nasıl alacağız? Gidemiyoruz ki arkadaş.
60 metrekare alana oturup dinleme yapabiliyoruz. Şeyse düzeltebiliriz de.
Birinci sensör aktif. İkinci sensör aktif. Üçüncü sensör aktif. Sensör hassas dinleme yapıyoruz. Arkadaşlar sessiz olalım. Diyorum. İkinci ve üçüncü sensörleri iptal edip birinci sensöre yoğunlaşıyoruz.
İtfaiye Daire Başkanlığı olarak Elazığ ve İzmir depremlerinde görev alan arkadaşlarımız oradaki tecrübelerini geldiklerinde bir değerlendirme imkanı bulduk. Bünyemizde, teşkilatımızda ne gibi eksiklikler var, neler olması gerekir, bunu hızlı bir şekilde bir değerlendirmesini yaparak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza da arz ettik durumu. Kendileri bizlere sonsuz bir destek vererek ne yapılması gerekiyorsa en iyisi olma adına neler olması gerekiyorsa hemen temin etmemiz konusunda bizleri talimatlandırdılar. Biz de kısa bir çalışmanın neticesinde bölgemizde olmayan çok önemli bir cihaz olan afetlerde, depremlerde kullanılan sismik dinleme cihazını hızlı bir şekilde araştırmasını yaparak teşkilatımıza kazandırdık. Şu an itfaiye teşkilatımıza kazandırmış olduğumuz sismik dinleme cihazımız 6 tane sensörden oluşuyor ve aynı zamanda bir mikrofon tertibatı da var. Enkaza indirilen mikrofon sayesinde kazazede ile eğer irtibat kurulabilirse onunla konuşma sağlanabiliyor. Cihazın özelliklerinden bir tanesi de ortamdaki gürültüyü filtreleyerek sadece odaklanmış olan noktadaki sesleri algılayabiliyor. Bu anlamda da enkaz olay yerindeki gürültülerden etkilenmeden hızlı bir şekilde kazazedenin yerinin tespiti konusunda bizlere çok büyük fayda sağlayacak. Evet, bu sismik dinleme cihazı sayesinde enkazlarda, doğal afetlerde, depremlerde hızlı bir şekilde müdahale edebilme kabiliyetimiz artmış olacak. Hızlı bir tespit ve sonrasında hassas bir çalışmayla mahsur kalan kazazedeleri bulunduğu bölgelerden çıkartmamıza vesile olacak.